Konstantinopolis. Şehirlerin kraliçesi. 1000 yıl boyunca bir medeniyet ışığı, Doğu ile Batı'nın kesiştiği bir nokta olarak durdu. Altın kubbeleri güneşin kucağını yansıtıyordu. İmparatorlar saraylarından hüküm sürdü. Zenginlikleri efsaneydi. Savunmasının aşılmaz olduğu düşünülüyordu. Ama tarih farklı bir hikaye fısıldıyor. Genç bir sultanın hırsından, verilen bir sözden ve açılmak üzere olan bir kaderden bahsediyor. Bu, İstanbul'un fethinin hikayesi, cesaret, kararlılık ve dünyanın yeniden şekillenmesinin destanı. Yıl 1453. Osmanlı Sultanı II. Mehmet, henüz 21 yaşında, Konstantinopolis'e bakan tepelerde duruyor. Bakışları antik kente sabitlenmiş, kalbi atalarının ateşiyle dolu. Nesiller boyunca Osmanlılar bu ödülü, dünyanın bu incisini fethetmeyi hayal ettiler. Ve şimdi kader Mehmet'in omuzlarında. Başkalarının başarısız olduğu yerde başarılı olacağına yemin etmişti. Konstantinopolis'i İslam için alacak ve imparatorluğunun kalbi yapacaktı. Mehmet sıradan bir hükümdar değildi. Bir bilim insanı, bir savaşçı, bir vizyonerdi. Birkaç dil biliyordu. Felsefe ve astronomi okudu ve keskin bir askeri zekaya sahipti. Muhteşem surları ve Haliç'in tehlikeli akıntılarıyla korunan Konstantinopolis'in yalnızca güçle alınamayacağını anlıyordu. Yeni bir stratejiye, kuşatma savaşının kurallarını yeniden yazacak cesur bir plana ihtiyacı vardı. İmparatorluğunun her köşesinden en iyi mühendisleri, topçuları ve askerleri topladı. Dünyanın daha önce hiç görmediği türden silahlar olan devasa topların yapımını emretti. Kara ve denizden eş zamanlı bir saldırı, Konstantinopolis'in savunmasının sınırlarını test edecek amansız bir bombardıman planladı ve adamlarına görkemli bir dava için savaştıklarına dair sarsılmaz bir inanç aşıladı. Kuşatma Nisan başında başladı. Toprak Osmanlı ordusunun ağırlığı altında titredi, savaş çığlıkları boğazda yankılandı. Toplar kükredi, sağır edici gök gürültüleri destansı bir çatışmanın başlangıcını müjdeliyordu. Daha önce görülmemiş büyüklükteki taş gülleler şehrin surlarına çarparak arkada büyük yaralar açtı. Ama Konstantinopolis direndi. Savunucuları sayıca az olmalarına rağmen köşeye sıkışmış aslanların cesaretiyle savaştılar. Gedikleri onardılar, saldırganların üzerine ateş yağdırdılar ve her Osmanlı saldırısını püskürttüler. Haftalar aylara dönüştü. Kuşatma, irade ve dayanıklılığın yorucu bir testi olarak devam etti. Savunucular yoruldu, umutları her geçen gün azaldı. Ama Mehmet yılmadı. Mühendislerine şehrin savunmasını aşmanın, savaş alanına yerleşen çıkmazı kırmanın bir yolunu bulmalarını emretti.
Cevap, cüretkar ve eşi görülmemiş bir manevrayla geldi. Karanlığın örtüsü altında, Osmanlı gemileri karadan çekilerek Haliç'i kapatan zincirleri atlattı. Osmanlı donanmasının sözde aşılmaz limanda yelken açtığını görmek, savunucuları şok etti. Bu, kuşatmanın gidişatını Mehmet'in lehine çeviren parlak bir taktik hamlesiydi. 29 Mayıs'ta son saldırı başladı. Osmanlı ordusu ileri atıldı, zayıflamış surlara çarpan bir insan dalgası. Tükenmiş ve bunalmış savunucular cesurca ama boşuna savaştılar. Surlar yıkıldı ve Osmanlı ordusu şehre aktı. Fethedilemez şehir Konstantinopolis düşmüştü. Mehmet fethedilen şehre acımasız bir fatih olarak değil, bilge bir hükümdar olarak girdi. Askerlerine, vatandaşların canlarına ve mallarına saygı göstermelerini emretti. Ortodoks Kilisesi'nin uygulamalarına devam etmesine izin vererek bir hoşgörü ve birlikte yaşama ortamı yarattı. Şehri yeniden inşa etmeye, ihtişamını geri kazanmaya ve imparatorluğunun muhteşem başkentine dönüştürmeye başladı. Konstantinopolis'in düşüşü Avrupa'da şok dalgaları yarattı. Bir dönemin sonunu ve doğuda yeni bir gücün yükselişini işaret etti. Güç dengesini değiştirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun genişlemesinin yolunu açtı ve Doğu ile Batı arasında yeni bir kültürel değişim çağını başlattı. Artık İstanbul olarak bilinen Boğaz'daki şehir, bir kez daha bir medeniyet ışığı, insanlığın kalıcı ruhunun bir kanıtı ve Fatih Sultan Mehmet'in kalıcı mirasının bir sembolü olacaktı.